Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir kanalda puanlıyoruz arkadaşlar. Burada topluluklarda paylaştıklarını ve şey yaptıklarına bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlayalım. İlk yaptığım rüzgar var arkadaşlar. Bu rüzgar arkadaşlar gördüğünüz gibi birkaç bu kanala abone olun lütfen, yirmi abone düşmesin. Doğru, yirmi abone yaptık zaten bunu. Şimdi otuz, yirmi beş falan otuz falan abone yapın arkadaşlar. Ben de bir iki yüz elli dört düşürdünüz, yap, yapacaksınız yapın. Çocukla beni de düşürdünüz abi. Ne istiyorsunuz bizden? Bakın hediye verir diyoruz. Siz hiç şey dinlemiyorsunuz abi. Amacınız ne yani? Söyler misiniz bize? Git abi bakalım. Üç elmas topladım diye bir şey olmuş. Çok komik ya. Ne var ya, ne oldu zaten yapabilirsin ki zaten bir fitlerdi. Bazıları diyor ki ben yaparım diyorlar, yapamıyorlar ama Rüzgar başardı, aferin lan. Ben yapamam onu çünkü benim tabletim uyum değil. Telefon olsa ben de yaparım ama ben yapamıyorum işte. Şarkı koymuş güzel. Evi nereye yapmış? Bunu nereye gideyim dur bir. He. Tekrardan geleyim. Bu ben de sizleri seviyorum demiş. Sizleri o kalp bırakmamış. Olsun kanka, zaten seni de unutmuş olabilir belki. Seni seviyordur, unutmuştur olabilir. Hmm, bakalım. Bu zor. Ne oha. Oha bu zor. Zor değil tabii oğlum. Ama bence bu, ben bu Kur'an'da bu zorda seviyorum abicim. Kararsızım ben de. Çünkü ikisi çok güçlü Kur'an diyor ama bu zor alır diyorsunuz. Alın. Bir dakika şuradan bir videolara devam edelim bakalım. Bu var.
Hoş geldin kardeşim, ne alırdın?
Keşke bunu yapsaydı Yusuf yedi yap. Sen bunu yapsaydın. Sen de onu yapsaydın bunun kafası karışırdı. Error yazıyor da. Bu arada arkadaşlar size logo yapabilir miyim? Yorumları yazın arkadaşlar. Zaten topluluğa da yazacağım bu videodan sonra, şeyden sonra. Neyse devam edelim. Nitro Pikachu ve Sonic. Nereye giriyorum ben anlamadım oğlum. Mega Charizard X M S Mega Charizard iyi yapmış. Güzel. Güzel yapmış, tamam. Diğer video zaten biliyorum, o yüzden o videoların on üzerinden on veriyorum abi. Güzel yapmışsın ama ama onu verecektim ama pek çok fazla şey almadığı için o yüzden bence on üzerinden dokuz ama videolarını da on üzerinden on veriyorum abicim. Hepsi normal değil zaten. on üzerinden on veriyorum. Geçiyorum. Neyse bakalım. Sen daha aynısını yayınlamışsın. Güzel.
Bende ikisi de yok bu arada he. Bende Pepper yok. Bende de yok. Çünkü ikisini de almak için daha var. Şimdi yan yana. Rüzgar bana demiş bir kere abi beni normal güvenmiyor diye. Diyorlar ki evet Allah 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 ve annem. Şöyle. Bu arada yalnız Rüzgar bana dedi, haberin olsun. Sonra az önce ben de yap, bir keresinde ben de yapmıştım onu. Ben de kafamı seviyorum abi. Güzel komik videoları var. Ama dese, dese yüksek sayıda olmadan duramam abi. Çok komik adam. İyice zero kalp güzel. İki sesleri kaldı. Güzel olmuş. Sesimiz farklı olmuş ama olsun. Logo değiştirdim bu arada. Hep logo değiştiriyorum ben. En son burada hep sorun çıkmıştı işte abi. Ne diyorsun? <laughs> Herkes Edgar yener demiş. Lan oğlum benim de saygım var diye illa Edgar diyecek değilim ya. Saygım var onda. Yani sadece kes sesini be. Herkes de rock falan olacak değil ya. Hayvan. Tabii. Böyle soru çıktı işte burada arkadaşlar da. Arkadaşlar ben bu arada şu üçüyle V S atacağım. Bir kanala bakacağım. Kimler var onun ismini alacağım abi. Bu videoyu çektikten sonra hemen bakacağım abi. Onu destekleyen kişi kim olduğunu bir için konum yok. Ne yapayım yani? Tövbe. Abone beni geçmiş olabilir ama ben de ondan daha yüksek. iki yüz elli olduğun olabilir ama ben hala senden iyiyim arkadaşım. Unutma. Şimdi bakalım. Aha bu abi bak. üç yüz on sekiz abonesi var. Bakalım izlenmesi kaç abi? Ha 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 ha. O kadar izlenmen yok kardeşim benim kadar. İdare eder ama bence biz arayız. Arkadaşlar siz tarafınızı tutun abi. Fodi Erdis yoksa Yusuf değilim yoksa biz mi abi? Onları yazın. Bence biz abi. Çünkü biziz. İzlenmeler ve aboneler bize yüksek olabilirler ama biz daha iyiyiz. Ama soru çıkartmaktayım abi. Bakalım devam. Çok dört dakika sürdü abi. Hepsini zaten boşuna izlemem gerekiyor. O zaman çok uzun sürdü. on üzerinden abi sana da on üzerinden on veriyorum. Hepinize on üzerinden on vereceğim. Çünkü arkadaşlar hep burada olduklarınız için öyle yapıyorum. on dakika sürmüş. Eyvallah demiş. Yok banner vermiş. Güzel.
Şu logoyu yapan kişiden bir şey isteyeceğim abi. Bana da yapmasını isteyeceğim abi. Güzel logo yapıyor. Ama cille falan yapmak istemiyorum abi. Ben cille falan değilim. Madem cille seviyorum ama ben, ben şöyle yapayım abi. O yüzden bir beyaz pipi hazır yerine ben de bir logo yaparım. Bana da yapar mısın? Bana da yapar mısın? Ben normal yaptım arkadaşlar zaten. Sadece ben bir tane deneyeyim dedim, bakalım nasıl olacak. Görmek istiyorum. Almak istemiyorum yani. Kalsın belki yedek olarak durur diye, neyse. Ben ona ne olay? Dur bir dakika. Kapandı. Akıllı çıkmış mı? Nereye bakalım.
Ejderha alemine kadim zamanlardan bu yana karşı koyabilen çıkmamıştır. Boşuna uğraşma.
Güzel.
Terk edilmiş dağların efendisi. Seni çağırıyorum.
Oh my god lan, bu en iyi edit lan. Burada. Ben de orada çık. Normal aslında biraz da kardeşim. O daha biraz güçsüz destek alır bence diye seviyorum ben.
Ortaya çık Akurat. Ben bu cilleden hiç haz etmiyorum.
Ama burada aldı kardeşim. Budur güçlü.
Bu da neydi böyle? Ha? Ha? Ç- ç- çift başlı ejderha.
Ay dakika.
Ortaya çık Lenduha!
Lenduha. Oğlum bayağı iyi lan, şarkıyla uyumlu olmuş.
Gerçekten herkes.
Neyse abi. Kore Üniversitesi Anka. Tamam. Bu arada şimdi bitti haline göre şimdi bakalım Yusuf Sumer'le geçelim abi. Neredeydi Yusuf Sumerli? Nerede nerede? Hep burada. Topluluklara bakalım, şunları paylaştı. Artık YouTube'u bırakmak üzere neredeyse abi. Çünkü YouTube'da kaç aydır video yayın ama kaç gündür video yayınlamıyor abi. Kaç aydır oldu? Kaç hafta oldu bilmiyorum. Yayınlamamasının nedeni arkadaşlar şu ablası kızmış belki. Dolar silmiş de bir zaten. Yine videoları silmiş.
Video çekek bugün işim vardı. Zaten bugün de çekemiyor abi bu oyunun. Video fikri versene demiştim en son zaten. Ha, başarısız oluyorum değil. Piç ablam yine videoları sildi yine. Abi burada baktım da sanki polismiş gibi ne ne yapıyorlar anlamıyorum abi. Of ben niye için abi seni böyle yapıyorlar bir anlamadım ben de ya. Ya en son yeri geldi doğru, burası da video fikri vermişti bana, teşekkürler. Daha fazla kişi bana video fikri verebilir mi abi? Topluluğa yazmıştım zaten, oradan bakabilirsiniz. Geri dön demiş. Ben de istiyorum kardeşim ama maalesef. Kanallarımıza iyi bakalım. Bence bu iyi olur. O zaman geri yüklenir zaten. Sonra kanallarımıza bakacağız abi. Cilli Zero neredeydi abi? Zero nerede? Şuradan bir Zero'ya bakalım. Zero burada. Ben görmüştüm zaten bunu. Kayra ve Ezan yapmış. Daha bence hangi renkini bence şey yapabilirdim. Neyse güzel diyeyim. Güzel ama daha iyi olabilir. Dur olabilir diyeyim. Ses uyumlu olmamış ama en azından yine güzel bir şey yapmış en azından. Ama şarkıyla uyumlu olmamış peki. Hareketler uyumlu olmamış. Mesela ben yapmayı değil mi?
Beni iyi dinle küçük hanım.
Böyle bakıyorum öyle böyle parçadaysa.
Bu size sadece bir uyarıydı.
Bakalım bu nasıl?
Bundan sonra hiçbirinize merhamet edilmeyecek.
Şarkı nedir? Keşke şarkıyı da koysun öyle bunun gibi mesela.
Ben de görelim bakalım. Karşında koskoca Talu Usta var.
Ama burada şarkı yok.
Hadi oradan düdük makarnası. Ne? Düdük makarnası mı? E şimdi
Sıkı bir müsabaka yapmayalı çok oldu hanım.
Ama bu en, en iyi olmuş bence abi.
Artık benimle neler yapabileceğini göstermem gerekiyor.
Ama sürede bayağı iyi. Ben sevdim, like atayım dur bir.
Eminim bize şaşıracak çok insan olacak.
Bence Ant güzel abi, bayağı iyi.
Büyük şehirlerde
Başka ne var?
Ben, ben kaybetmem. Bunun olmasına asla izin vermem.
Tabii efendim.
Aa! Ortaya çık bu zor.
Şarkıyı koysaydı keşke öyle yapsaydım daha iyi olabilirdi ya. Ne yapıyor diye şey yapmış. Sonra bakalım ne yapmış. En son benim burada olay çıkmıştı. Gördüğünüz gibi en beğendiğim video şu olmuştu abi.
Selam arkadaşlar, bugün takipçilerimin hesaplarını puanlıyor.
E buraya da yorum yapmıştım zaten arkadaşlar, bakın. Şu I D'm, bu da benim arkadaşlık kodum. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İstek atanları kabul ederim ben zaten. Kim zaten maalesef atmıyor. İstek atabilir arkadaşlar. Kabul ederim. Neyse, kupalar benim kadar yüksek var ama iyi yüksekmiş. Ama bence bu o kadar yüksek değil abi ya. Neyse. Biz var kesin kazanacağız deyip de Akuran, bence Akuran iyidir kardeşim. Tebrik. En güçlücüyle benim hatar. Bunlar bir de en büyük tabii ki de Suban kardeşim, doğru. Dur, mesaj gelmiş. Hezer o bir şey yapmış. Güzel ama daha iyi olabilir. Teşekkürler bro.
Ne konuşuyorsun? Öyle yanlış anlayacaklar.
Cahan
A K A L A R bugün en sevdiğim oyuncu M K A L A R sıralaması yap.
En sevdiğim oyuncu kanalların sıralı. Hileci Demon. Çilemon. Çile Tarihi. Çile King. Çileci Ryzen. Turbo Cile. Çile Lider. Ben de seviyorum. Her lider bayağı iyi açtım. Ben lidere abone oldum. Zaten lider burada gördüğünüz gibi aboneyim. Sanıyorum yapmıştım.
Sen niçin savaştığını biliyor musun sen? Elbette. Uzun zaman önce yapılmış bir yanlışı düzeltmek için. Ya sen? Onurum için. Sen niçin savaştığını biliyor musun sen?
Bayağı güzel ya.
Elbette. Uzun zaman önce yapılmış bir yanlışı düzeltmek için. Ya sen? Onurum için. İhtiyacın olan şey için savaşmanı anlayabiliyorum. Bakalım onu kazanabilecek misin?
Bayağı iyi lan. Bakalım en son yaptığında şurada yorum yapmıştım. Dur bir geldim. Bir görüştüm. Ne saz. Tarih yapmıştım. Kabul etmiş iyi. En son alırım dedim. Bakın burada. Desans bayağı iyi ya. Dayanıklı olsa da daha iyi olabilir. Karşılık kazanan Desans olmuş da bu kadar yeterlidir. Abone olup like atmayı unutmayın. on beş dakika sürüyor zaten. Bu kadar bize yeterlidir. Daha fazla kanal puanı istiyorsanız yorumlara yazın. Kanalınızı zaten yorum yaparsanız bu kadar yeterlidir. Bay bay.